Her kayada bir anım vardı Hasan abi. Seninle de tanışabiliriz.
Belediyeci meslektaşım ya ha.
Selamünaleyküm. Bugün Metin kardeşim, Can kardeşim, Adem kardeşimle birlikte Çevlik'ten sırt avına doğru çıkacağız.
Anlat abi duygularını.
Yapmış olduğumuz kolları sana zahmet alabilir miyim mesela?
Unuttuk onları.
Neden?
Dükkanda kaldı.
Yok aldık ya.
Göster abi neymiş?
Kendim bağladım.
Şu bir aydır tezgahta duran.
Kas düğünü ise kas e, şeyle.
Düğümünü atıp beklettiğin mi?
Evet.
Güzel.
Şahin yapsın yine yaptığımız.
Maşallah maşallah.
Sırt avını deneyeceğiz yani uzun lafın kısası. Tüylerimiz de hazırda var.
E haydi bakalım.
Bakalım bu tüylerle iş yapabileceğiz mi?
Rastgele diyor muyuz?
Diyelim, değil mi? Ne diyoruz? Aslan balık.
Shimano.
Allah'ına kurban sana.
Evet. İlk palamutumuzu aldık.
Aynen. Yönünü kapatma tekneyi, yön ver yine de.
Hafif ilerle abi. Çok ince, çok ince.
Sen çek Metin'in şey olmasın, karışmasın.
Abi yardımcı olman lazım.
Evet, yaz. Ben bir aldım.
Yazılı.
Ya Adem Usta, bu işler sende yani.
Evet. Dalarlı sahteyle. Hasan abi öne geçmen lazım. Ben buradan balığı alacağım. Ha. Geç geç öne geç. Git, gidebildiğin kadar git. Maksat çaparıyor.
Ya ağırlaş Adem. İnebiliyor lan. Nereden sizinle oturuyor adam.
Abi biraz daha dalarlı sahte varsa daldığından dolayı.
Bundan bir tane işte vardı.
Orada bir tane daha kakası şey var, büyük var.
Var.
Bir tık büyük. Geliyor mu? Ne geliyor?
Geliyor. Büyük ihtimalle yazılı. Sırt avında.
Hadi bakalım. Rastgele.
Derin dala hemen gördüm.
Geriye git, iki tane var.
Yardım edeyim mi?
Sen geriye git abi. Ucunu buraya vereceksin ki ben buradan alacağım. Dediğimi anladın mı? Yok yok geri. Sen ucunu bana doğrultacaksın. İki tane var herhalde. Hı. Büyük.
Aldım ben bunu. Kaç tanesi kaçtı ben?
İki tane var.
Kaçtı lan bu.
Abi iki tane var diyorum.
Evet, sırtağımız başarılı gidiyor arkadaşlar.
Şu an balıklarımızı aldık. Abi şu şeyinkine de değiştirelim bir ya.
Basıyor da balıkları tutmuşum, daha da gidiyor daha.
Yırtar ağzına bak, yırtmış bile. Abi sen bırak, sen sardın mı?
Bir saniye. Yok. Hadi. Yok sarmasın zaten. Hafif yol ver.
Yok şey için. Orkinos mu geliyor?
Yok ya yazılı.
Nasıl? Az önce Orkinos var dediler.
Güzel. Orkinos var dedi ama daha açığa çıkarsan. Onu çekecek takım yok.
İşte biz de Orkinos yakalıyor abi. Ama yazılı Orkinos.
Bu tarafa ver Adem.
Sen başını kaldır abi.
Sağ tarafa ver Adem.
Başını kaldır abi, kamışın ucunu kaldır. Heh. Ben elle almaya başlayacağım.
Tamam.
Şeye tam getirme abi, klipse. Bir tane görünüyor.
Ver bana. Tamam sor.
Abi ucunu kaldır, ucunu. Güzel parça. Erhan hocam olsa bayılırdı buna şimdi.
Değil mi? Güzel balık var.
Çok sever
Öyle deli gibi.
sırt avını.
Haydi ele sağlık.
Erhan hocam sana gelsin. Sırt avını severdin.
Hafif ilerliyor abi.
Çevlik açıklarında.
Ucunu aldın mı oradan?
Ee,
Tamam aldım. Gel bak şimdi gel.
yok şu an almışım. İki taneydi, biri kaçtı. Seninki suyun üstünde görüyor musun abi?
Yok ben
Geldi geldi. Bir tane var şu an. Bir tane da, daha ağır bastı da biri kaçtı ama.
Adem yok diyor. Hayır.
Yakında vurdu bir de. He he tüyden. E, kapatıktım videoyu abi.
Hadi.
Şey yapalım abi, biraz yol ver.
Ne sağlık başkan. İyi kanları atma.
Yol ver abi, yol ver.
İyi oradan da iyi düşüyor değil mi? Evet. Ya bu biraz daha dalavlı. Şimdi balık biraz tabandan çekmemiz lazım herhalde bir.
Aynen.
Yani o Nasıl istiyorsun?
Hasan abi.
Allah'ına kurban. Bu bir ipek.
Böl bakalım.
Kardeş payı. Kemal Sunal gibi kardeş payı.
Yavaştan. Yapma yapma. Bak bak. Ama arkada güzel bir görüntü oldu. Güzel bir kim abi yaptı? Tamam, şakası yok denizin canım, şakası yok.
Bravo abi. Üç tane gümüş. Atar atmaz vurdu.
Ben bir tane fotoğraf şöyle gümüşler gözüksün.
Hemen ben de yemimi takıyorum.
Oradan tut.
Daha meraya yeni geldik.
Pardon pardon bir dakika bir geldi. Alalım canlıları buraya.
Alalım abi. Ben seni alayım.
Yok, boşluğunu verme ama hep beni yani iyi geldi.
Yok, yukarısı şey sende ama.
Tamam. Alta iniyorum, bırak orayı. Çok güzel üç parça, ilk defa
Al sen de yukarı.
Evet.
böyle gümüşler.
Bir anda arka arkaya.
Abi dedik sana gümüş tarlasını öte.
Üç bekliyoruz.
Çataları şuraya al abi, sen de şuradan alsana.
Yok abi üç olmasa bile o kırmızı balık gölde.
Yok atmayacağım. Bu da güzel, güzel parçalar. Hadi Can, daha deminki gibi. Gümüşler gelmeye başladı. Buradan görüyorum gümüş. Bak bak.
Geliyor geliyor evet. Yani.
Can abimiz de aldı. Küçük kırmızı. Aslan balık Himano. Of, bana yüzüyor ha Hasan abi. Of. Hem nasıl yüzüyor yukarı.
Ya bunu mu?
Çok güzel yüzüyor bana. Allah Allah. Kolyoz mu? Of, kolyoz, kolyoz, kolyoz. Kilyoz. Canlı olur mu? Hemen ölür.
Hmm. Hoş geldin kardeşim.
Kameralar çekiyor seni.
Gümüş aldım yani.
Neyden aldın?
Ee, pembe pink zebra jikle aldım. Yani kırk gram. Ama iyi vuruyor, daha kafa atıyor.
Bakayım. Görmedik bak.
Oo, güzel ama. Maşallah.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Gel bak. Evet arkadaşlar, size de tavsiyem yemli balıkçılıkta illa jig bulundurun.
Sizin
Gümüşü ayrı avlar.
gümüş. Gümüş, gümüş.
Bak.
Siftahımı yaptım gümüşlü.
Yemliden almışsın.
Evet, yemliğe geçtim abi. Evet, gümüş siftahımızı yaptık. Tam balıkhanedeki teyzelerimizin istediği boy. Yavrum büyüklerini koyma. Küçük olsun.
Çok güzel bir gümüş. Adem oradan beni inceliyor. Acaba balığımı kaçırabilecek mi? Kel gözleri ki neydi şiş. Balık da güzel bir balık.
E getir artık da biz de tutalım.
Yani küçük bir kaya balığı da olabilir. Ee, balon kesin değil. Güzel bir balık. Oo, yandan girmiş, ondan bu kadar aksiyon yaşadı.
Geçmiş olsun. Biz önümüze dönelim.
Zorluk payı yok mu? Ha, bak sırtından almışım ya.
Allah Allah.
Oo, lan.
Akya mı bu ya? Akya mı? Bak nasıl basıyor bak.
Abartma.
Bak. Gelince görürsün gümüş.
Ama güzel gümüş değil mi?
Harbi gü- güzel gümüş. Merasına getirdi Hasan Usta ve Adem Usta.
Değil mi? Resmen resmen. Zamanımı denizlerde geçiren var ya, insanları balığa doyurdu, balığa.
Bak gümüş vuruşundan belli.
Evet. Balık yokmuş. Yok, kırmızı balık çıkmıyormuş. Nerede çıkmıyor lan?
İki tane.
Bu ne lan?
Oo, Enes Salah.
Bak bakalım.
Video, video, video. Video. Evet. İki tane gümüş aldık.
Tebrikler Metin.
Mükemmel gümüşler, cam gibi.
Çok güzel gümüş çıkıyor arkadaşlar.
Atar atmaz alıyoruz.
Bak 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 bak. Gümüşlere bak.
Atar atmaz.
Bak. Her yer gümüş.
Geldi yine bak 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 bak.
Aman tanrım, gümüş tarlası. Bulabilir, bulamadın mı? Lan. Peki kırmızı çantadan şey versene oradan.
Yok yok. Kırmızı çantada değil. Kırmızı yine değil mi?
Kırmızı yine gitti herhalde.
Aldım.
Al abi, al burada bir tane var. Var mı? Var mı burada? Dur bir saniye. Bir dakika. Kurşun duruyor değil mi ya?
Ne geliyor Hasan abi, kırmızı mı? Hayır, gümüş. Çok güzel ama.
Al bakalım ya.
Kafa dağıtıyor. Bak bakalım. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak Kalyaros.
Ya gümüşün tam zamanı ya, bu havayı seviyor. Bence çok iştahlı görüyorum gümüşü.
İşte Adem Usta da aldı. iki iki. Can Usta da aldı. Geliyor. Ne geliyor? Kırmızı ve gümüş. Ve Hasan abi de aldı. Ben de aldım aynen. Abi değişik bir şey geliyor sanki dedim de büyük gümüş. Çok güzel. İki tane.
Oo.
Bravo.
İki iki Hasan abi.
Yanakları açık, taptaze.
Bir dakika canım, onu çıkar.
Haydi gümüş tarlasındayız.
Bak birine yine takmış. Oltam var diyor size.
Niye bana? Hayır abi, bana değil.
Nereye takayım? Şuradan şuradan gitmiyor.
Ve kırmızı aldım.
Bırak ya.
Oturduğu yerden alan avcı.
Abi işte o da aldı.
Adem abi de öyle. Oturduğu yerden alan avcı.
Güzel alırız abi.
Ama bu şartlarda demek ki kaleden esti mi güzel balık yiyor ortağım o zaman.
Aynen abi. Böyle tarama tarama.
Ama Poyraz esti mi? Ya ya buna yemiyor demez. Gel olsun. Adem'inkine bak, Adem'in kamışı biraz beni şey durumda sokabilecek bir kamış. Yani. Timsah çekiyormuş gibi.
Aynen. Timsah, <laughs> timsahın kardeşini çekti abi.
Abo! Kırmızıya mı düştük?
Abi kaç, kaç metre?
Şey, üçe falan geldi lan. Gümüş ya bu.
Allah, evet. Oo, oo, yukarıda asıldı. Çok güzel vurdu abi yukarıda. Yolda bindi vallahi.
Benim biraz altmış grama çıkmam lazım.
Hasan abi al videoya. Geldi bak, al videoya, geç kalma. Üç tane. Salkım gibi salkım.
Bakayım.
Abo balona bak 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 bak.
Kaç tane?
Bak bak peşine geliyor bak balon.
Peşine geliyor bak.
Balon balığı değil mi?
Bak bak bak.
Tamam.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Koy bakayım gelecek mi?
Koyuyorum da şurada.
Ver abi bırak gelişini görüşürüz.
Gayet herkes güzel aldı. elli dört metre güzel çaldı.
Üç tane geldi diyorum. Balon ama kendiliğinden. Bak küçücük iğneyi aldı. Kulu olabilir.
Hadi inşallah.
Güzel bir gümüş daha aldım. Bugün gümüş avı bereketli oluyor.
Evet.
Yemi var güzel.
Güzel bir gümüş.
Eline
Bir daha
Kalabalık
sağlık.
şuna bakar mısın bir saniye?
olmasa da
Maşallah güzel.
Dur oğlum.
solungacından.
Bak şişe yanına bak.
Olmaz aynen. Güzel ama ya. Kötü gümüş çıkmadı yani maşallah.
Evet.
Ellerinize sağlık arkadaşlar. Yem de verebilirsen buradan bize ortam.
Ve en küçük yemime vurmuş.
Evet,
Şu ana kadar ki en büyük gümüş olabilir mi? Kaçmadıysa.
Bu kadar mı yani?
Kaçmadıysa. Yukarı mı yüzüyor acaba? Yukarı geliyor. Bak düşün, ben de yukarı geliyor.
Bak bak bak. Geldi mi?
Geldi.
Ekrana göster balığı geldiğinde.
En büyük kırmızı olmuş.
Yok. Şu an yani büyük kırmızı olabilir.
Güzel.
Göster ekrana şöyle.
Kıl kuyruk mercan.
Evet aldım. Aldım artık.
Gümüş.
Söyle ekrana açıyorum arkadaş.
Gümüş.
Ne?
Gümüş.
Yani bir gümüş bir kırmızı, iki kırmızı, iki gümüş dedi.
İki gümüş.
Bakalım iki gümüş mü hadi. Metin gümüş aldığını bu tarz bilgileri bazen bizlerle paylaşıyor. Ne geldi Metin?
Biz yalan biz yalan söylemeyiz abi.
Evet, bir gümüş geldi, bir gümüş yolda kaçtı.
Bir gümüş, ikinci.
Tebrikler Metin.
İşte.
Hediyeyi kazandın.
İşte ikinci gümüş. Kurşun da gümüş rengi.
Evet doğru, o da. Ve boncuklu kol.
Evet, yıllar öncesi yaptığım kola vur.
Bunlar öncesinde şöyle bir boy alabiliriz.
Güzel bir gümüş.
Allah Allah.
Dirseğe kadar neredeyse.
Ölmeyi unutmuş. Al bakalım. Evet. Devam.
Kovaya sığmıyor, kovaya.
Geldi mi?
Aynen gümüş.
Evet.
Güzel bir gümüş daha.
Gümüş. Başka bir şey mi? Gümüşler de iyi parça hepsi. Aynen. Sende ne geliyor ortağım? Onu geri silebilir miyiz?
Niye? Güzel.
Neyi bu?
Kırmızı.
Yok, güzel kırmızılar var.
Güzel güzel.
Boncuklu kola vurdu. Ama kovamızda su yok.
Olmasın bırak, kovasına gerek yok. Neye sıçratıyor? Gölge gölgesi. Demek oradan su geliyor. Al bir şey dibine koysan yeter. Islansın, olmasın.
Ellerini yıka abi sabunla. Geliyor geliyor.
Hele sağlık, hele sağlık.
Hasan abi senin için bu Hasan abi.
Hediye varsa göreceği de var.
Haydi senin için bu Hasan abi.
Senin için yaptım. Metin sana peynir ekmek mi ne yiyor?
Alırım abi ben de ya. Bekle.
Yapıyor.
İki tane. Kırmızı. Belli tır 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 tır. Ben ne zaman abarttım Hasan abi?
Bak ya.
Hasan abi gazoz olabilir, kola var.
Ne istiyorsun söyleyin hadi.
Gazoz.
Ben.
Gazoz da buluruz.
Ben.
Daha gırtlağa kadar.
Olmaz.
Vallahi bilmiyorum, kafa atıyor da. Bak bak Hasan abi.
Diyoruz. Var.
Abi yok, başka bir şey bu.
Tamam çek abi. Ağır ağır yor kendini. Güzel bir cerbit olur inşallah. Güzel bir çupra olur.
Afiyet olabilir.
Kaya?
Afiyet olabilir.
Kaya balığı da olabilir.
Kaya balığı da olabilir.
Yok, bu balon değil abi.
Bence bu akya abi. Ak yakalar.
Şu an çok güzel bir balığa yemli de oturttum. Çok iyi de kafa atıyor. Hasan abi bana yardım etsene. Biraz yavaş saracağım.
Metin iyi bir balık oturttu ama
Güzel kafa atıyor.
İnşallah tahmin ettiğimiz balık değildir.
Ak yakalar.
Yok değil abi. Değil abi.
Oradan bir kırmızı geldi.
Çok güzel kafa atıyor abi. Yora yora gördüm aynasını.
Yorarak çekmek. Metin maşallah güzel bir kurbağa aldı.
İşleri gösterir misin? İşlere bak.
Yoksa tut şurada bırak kendini. Denizlerimizin en kıymetli balığı kırmızı balık mercan familyası. Doğaya salıyor.
Gitti mi?
Metin, bunlar bugünkü avlamış olduğumuz gümüş balıkları. Ben ilk defa bu kadar gümüşün, evet tuttuk, gümüş balığı çok tuttuk. Ama aktif olduğunu gördüm. Güzel bir avdı. Kısa süreli bir av. Ve daha bunun bir kısmı. Kırmızılarımız da güzeldi. Ama ne dedim, gümüşler efsane bak ya.
Evet, Can abiye de bıraktıklarımız var.
Aynen. Çok temiz balık. Şöyle bir tane uskumru var.
Şurada.
Yazılı orkinos yavrusu birkaç tane. Böyle. Güzel bir avdı.
Hele sağlık. Aynen.
Güzel bir yemli avı, sırt avıydı. Herkese rast gelsin.
Çevlik oltacısı, somun ekmeği ve kargısı. Hep gergindir o misinası, kıyıdan balık avının hastası.